Herkeslere selamünaleyküm dostlar. Ben Miraç. Bildiğiniz üzere bir süredir 7 gündür 8 videodur YKS Disiplin Serisi çekiyorum dostlar. Ve bugün YKS Disiplin Serisi'nin 9. günü. Her gün video atamıyorum çünkü 2-3 gündür hastayım arkadaşlar. Ondan video atamıyorum. Şu anda da bugün biraz daha iyi oldum. Kendimi toparladım ve bugün 7 saat 6,5 saat 6,5 saat yani iyi güzel çalıştım. Motivasyon sıfır. Disiplin %100. Yani böyle devam ediyoruz. Motivasyonum hiç yok. Ama disiplinli devam etmem lazım. 2 gündür ders çalışamıyorum. Çünkü hastayım. Soğuk almışım arkadaşlar. Adıyaman'ın havası bir sıcak bir soğuk. Motora da bindiğim için hasta oldum arkadaşlar. Ve dediğim gibi motivasyonumuz sıfır ama disiplinimiz %100. Ve disiplin serisi çekiyoruz dostlar. Ve disiplin serimizin 9. günü ve bugün 6,5 saat çalıştım arkadaşlar. Ve güzel bir çalışma da oldu benim için bugün. Ve yarın daha çok çalışacağım. Yarın şu anda gece. Sabah video atacaktım ya. Gece sabah çekecektim, gece atacaktım. Olmadı. Yani arada bir olmuyor. Bugün de erken bitirdiğim için uyuyacağım. Hasta oldum. Bayağı hasta olunca anlamıyorum. Sadece uykum geliyor. Sadece uykum geliyor. Ve şu anda da uykum geliyor. Şimdi video çekeceğim, yükleyeceğim kanala. Ondan sonra uyumayı düşünüyorum arkadaşlar. Ve günümüz güzel geçti dediğim gibi. Bundan sonra böyle olacak. Belki sabah çekerim, akşam yüklerim. Belki yarın video olmaz onun için. Bakacağız. Çünkü yetiştiremiyorum. Bak bugün erken kalktığım için yetiştirebildim. Yarın tekrardan erken kalkarsam yetiştirebilirim. Ve inşallah yetiştireceğim bundan sonra erken. Bir türlü bu erken kalkma düzenini oturtma. Aa söyleyemiyorum. Oturtamadım. İnşallah en kısa sürede onu da oturtacağım. Ya da yarın oturtacağım. Niye en kısa sürede olsun ki? Yarın inşallah daha da erken kalkacağım. Çünkü bugün erken kalktım. Yarın da erken kalkmayı düşünüyorum. Böyle devam ederse. Çünkü mesela uyanıyorum. Bir saat yataktayım. Telefonla oynuyorum. O sıkıntı ya. Çok bayağı sıkıntı. Onu biraz şey yapmam lazım. İnşallah telefonda tüm uygulamaları sildim. YouTube, Instagram hepsini sildim. Şu an dediğim gibi tabletim var şöyle. Bu tabletten ilerliyorum zaten. Bilgisayar da var. Böyle ilerliyorum. Yani inşallah sınavın son gününe kadar devam edeceğiz. Kazanacağız ve antrenmanlar en önemlisi. Bizim hayalimiz ilk YKS'yi kazanmak, iki de futbolcu olmak dostlar.
Antrenmanlar da iyi gidiyor. İyi gidiyor. Hastayım. Nasıl iyi gidiyor? Hastayım. Birkaç gündür antrenman da yapamıyorum. Evin içinde biraz top sektirip pas yapıyorum. Öyle kendi kafama göre. Ama herkes biliyor böyle olmayacağını. Daha çok çalışmam lazım. Daha çok ders çalışmam lazım. Daha çok antrenman yapmam lazım. Bunların hepsi bayağı önemli. Kendime geçen sefer antrenmana gitmiştim gece. Ondan dolayı da hasta oldum. Çünkü yer buz tutmuş. O kadar ki soğuk. Yer buz tutmuş. Gece 10-11 ben o saatlerde gittim. Anca dersimi bitirip gittim. Yer buz tutmuş ve ben kısa kollu oynadım. Nedense. Ve bir ısındım, bir soğudum, tekrar ısındım, tekrar soğudum. Ondan dolayı hasta oldum. Yani bir düzen getirmemiz lazım ya kendimize. Böyle olmayacak. Hepimiz biliyoruz. Yani kendimizi bir düzene sokmamız lazım. İnşallah en kısa sürede sokacağım. Sizler de sokabilirsiniz düzene kendinizi. Bu disiplin. Dediğim gibi motivasyonum sıfır. Hiç ders çalışasım yok. Bir gram bak, bir gram. Ders çalışasım yok ama mecbur. Mecbursun. Yapacaksın. Ve yapıyorum arkadaşlar. Mecbur çalışmam lazım. Çalışıyorum. Bayağı yorum geliyor videolarıma. Onlar da beni bayağı motive ediyor. İnşallah bundan sonra böyle devam edeceğiz. Ya her gün video atmayı da başarabilirsem çok iyi olacak. Hastalık falan olmazsa. Onu da yapamıyorum. Ama yapacağım. İnşallah yapacağım. Devam edeceğiz. Bu hafta güzel geçti. Fonksiyonları falan bitirdim derslerimden. Yani bu hafta güzel geçti. Beğendim bu haftayı. Bu haftayı nasıl beğendim? Bugünü beğendim. <laughs> Yanlış konuştum. Bugünü beğendim. Bugün güzeldi yani. Bugün iyi çalıştım. 6,5 saatlik bir çalışma yaptım arkadaşlar bugün. Ve inşallah devamı gelecek. Ve şimdi şu anda saat kaç? 8'e 14. Ben bu videoya 1 saat orta falan bir saate editlerim, yüklerim falan yüklerim bu videoyu. Ondan sonra da uyurum. Sabah erken kalkacağım bugün. Söz veriyorum, erken kalkacağım. Ve şöyle bir fikrim de var artık. Beraber ders çalışalım. Canlı yayın açıp ben 50 abone olunca telefondan açmayı düşünüyorum. Çünkü daha böyle daha iyi değiliz. Telefondan açacağım. 50 abone yapın bizi. Telefondan açıp hep beraber sabah mesela erken kalkınca siz de belki erken kalkarsınız. Beraber ders çalışırız. Sabah erken kalkınca, akşam üzeri, öğle vakti. Yani günüm sürekli canlı yayın yapmayı düşünüyorum inşallah. Bakacağız. İnşallah yapabiliriz.
50 abone ihtiyacımız var dediğim gibi. Abone olun, ilk defa diyorum. <laughs> Abone olun. 50 aboneden sonra canlı yayın yapalım. Çünkü telefondan 50 abone olmazsan canlı yayın yapamazsın diyor. Neden hiç ama bilgisayardan yapıyor ama telefondan yapmıyor. Tek sıkıntımız o. İnşallah en kısa sürede 50 abone olup yayınlara da başlarız. Yani inşallah herkes hedefine ulaşır. İnşallah hepimiz hedefimize ulaşır ve kazanırız. Allah herkesin gönlüne göre versin diyorum ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.